Selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizi soracak olursanız Allah şükürler olsun iyiyiz. Ee, şu an hazırlandım. Savaş'ta Selen beni aşağıda bekliyor. Ee, foto fotoğrafçıya gideceğiz. Ee, büyük bir tane resmimizi almaya gidiyoruz işte. Ondan sonra ne yaparız bilmiyorum. Öyle bir bakalım, bir çıkayım ben artık arkadaşlar. Yoksa aşağıdakiler bana kızacak. Hey.
Buraya baksan buraya kusmuşlar bunu.
Uyandın mı anne? Hello. Selin. Anne sana mama alacak, tamam mı Selin?
Mama.
Evet mama alacağım annem. Sen babayla git gel, ben mama almaya gidiyorum, tamam mı? Arkadaşlar yirmi üçüncü Viyana'ya geldik. Fotoğrafçı işte geldik. Büyük fotoğrafımızı almaya geldik işte. Tam böyle geçerken şey gördüm. Anneannemin mezarının orasını işte gördüm. İslamische Friedhof'u gördüm. Burada olduğunu bilmiyordum. Aynen burada olduğunu bilmiyordum. Onu gördüm. Şimdi işte şurada N K D'ye gireceğim. Şey alacağım. Başörtü alacağım. Bir de şimdi buradan çiçek, su falan alacağım. Ondan sonra hepimiz oraya birlikte gireceğiz. Öyle. Şimdi bir Billa'dan Selen'e yemek alayım. Acıkmıştır. Bir de aynen su falan alacaktım. Onları yap. Aynen. Ay keşke araba alsaydım. Neyse geç kaldım artık. Oynamak yasak diyorlar. Nereye gidiyorsun anneş?
Orada top var.
Arkadaşlar şimdi mezarlığa geldik. Ben bunu alırım. Şimdi mezarlığa geldik. Oraya doğru gidiyoruz. Burayı çok güzel yapmışlar. Aynı Türkiye'ye benzemiyor mu?
Niye?
Taşlardan falan. Evet arkadaşlar geldik. Giriyor şu an. Um, şu an cenaze namazı mı var? Das hast du gell? Cenaze namazı. Aynen. İçerisi dolu. Şu an arkaya doğru gidiyoruz.
Hadi annem sen de dök. Neye bakıyorsun sen acaba? Balıklara bak. Bak çağır balıkları böyle yap. Wow. Aha. Arkadaşlar biz hızlıca yemek yedik. Normalde Savaş'la ben aç değildik. Selen'e bir şey aldık. Selen açtı. Ee, yanıma bir şey almamıştım. Hani bu kadar... U- Anneciğim baba geliyor. Hani bu kadar uzun süreceğini bilmiyordum. Yani e, mezarlığının orada olduğunu bilmiyordum. Öyle işte zaman kaybettik. Öyle de eve yetişemedik. Her neyse. Ama çok güzel yani bir şeye zamanımızı ayırdık. Yani uzun zamandır sonra yine anneannemin mezarına gittim. Anneciğim ağlamıyorsun bile. Neden yapıyorsun? Niye? Bakın ağlamıyor bile. Şu an babası ikiye girdi. Ee, yemek yedik işte. Şimdi de ikiye girdi. Ee, resmi, resmimizi almıştık. Onu asmak istiyoruz işte. Gösteririm zaten birazdan arkadaşlar. Bitti mi isyanın? Bitti mi anneciğim? <laughs> Arkadaşlar biz eve gele, geleli çoktan oldu. Selen'im şu an uyuyor. Ee, ben de hemen yatak odasının tozunu falan aldım. Şimdi Selen'in odasının camını falan siliyorum. Bizim odanın camını da sildim. Bugün bütün camları sileceğim. Ondan sonra hep, hepimiz banyomuzu yaptıktan sonra banyoyu temizleyeceğim. Ee, son olarak da oturma odası falan temizlerim. Bir de ütümü yaparım. Selen'im maşallah güzel uyuyor. Sizi şöyle koyacağım cam silerken siz de bana bakın.
Bomba patlamış. Vallahi bomba patlamış. Hemen hallediyorum. Arkadaşlar camı temizliyordum. Sonra Selen acıp ağlamaya başladı. Eee, ondan sonra ben de hemen dışarıya çıktım hava alsın diye. Çünkü hava kararmadan. Öyle dışarıya çıktım. Dedim temizliğimi sonra yaparım yine uyuduktan sonra. Böyle bir yarım saat kırk dakika biraz uykusunu aldı. Öyle şu an dolaşıyoruz. Arkadaşlar size bu resmi göstermeyi unuttum. Am, şu şunu Ikea'dan aldık. on iki euro falan tuttu. Bir de resim işte. Biliyorsunuz zaten çekinmiştik. Böyle em, girişe astık. Zaten şurada bir boş alanımız vardı. Bir de şurası var. Buraya da dedik ki Sarp'la asarız. Aynen böyle. Şöyle uzaktan size göstereyim. Bu arada Selen'in odasını temizlemiştim. Yine dağıtmış. Ee, yapacak bir şey yok. Artık böyle bırakıyorum, yatmaya gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu kapatmamışım. Ee, videoyu kapatmak istedim. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Ee, ben hatta ne diyecektim? Aynen e, sabah kalktım, hastaneye gittim. Allah şükürler olsun oğlumla her şey yolunda. Ve şimdi arabaya bindik. Hayvanat bahçesine doğru gidiyoruz. Bu videoyu şimdi yükleyeceğim. Ee, kısa bir vlog olmuş. Ee, öbür kalanları inşallah uzun tutmaya bakacağım. Yani bir bakıyorum ki o kadar kesilmesi gereken yerler oluyor. Sonra video çok kısa oluyor arkadaşlar. Elimde değil. Öğreniyoruz ya. Baş, işin başındayız. Selen'in isyanı. Öyle. Videoyu kapatıyorum artık. Allah Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bu videoyu kapatıyorum. Şimdi yenisini açıyorum.